Allah rahmet eylesin. Domateslerimiz ölmüş. Bugün 21 Kasım. Ama
Kar yağdı.
Kar yağdı. Kardan önce bir gro yağdı. O gro öldürmüş bütün domateslerimi, biberlerimi. Sera'nın işi bitmiş. Seraya bir çadır daha örtseydik ölmezdi. Geç kaldık. Hepsini Allah rahmet eylesin. Oo. Biberiyem sağlıklı duruyor. Domatesler ölmüş. Bir kova topladık. Şurada domates kalmış. Sağlıklı. Kovayı al da gel.
Kova ne istiyor? Cebime var ya.
Cebim yok benim. Al. Bak bu kadar domates buldum.
Yok, sen çek de yok ya.
Artık ruhuna Fatiha okuduk. Yerine marul dikeceğim. Bir tek sardunyalarım sağlam kalmış. Biberler de şu battaniye tarafında çiçekli duruyor. Evet, bunlar gitmiştir. Haydi iyi günler size. Seneye görüşmek üzere. İplik.
Abone olmayı unutma.
Ha, bastım. Ben biberlere de yan seneye görüşürüz diye. Domateslere filan. Al, bıçak vereyim bıçak. Boşuna uğraşma. İpten bol bir şey yok. Kesip kesip kopart. Kapıyı da açıp dışarı atalım hepsini. Salatalık. Sonunda öldü. Rahmetli. Günde 1 kilo salatalık veriyordu. Gitmiş zavallıcık. Son salatalıklarını aldım. Artık soğuğa dayanıklı bir şeyler dikmem lazım. Marul, ıspanak, tere, maydanoz gibi şeyler.
gibi
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutma.
Abone olmayı da unutma. Bugün çok üzgünüm, kusura bakma. Ölmüş seram onun için. Hadi iyi günler.